Selam, ne yaptınız? Umarım güzel bir gün geçiriyorsunuzdur. Ben bugün sizlere Kasım ayında okuduğum kitapları paylaşacağım. Şöyle göstereceğim 5 tane kitap okudum bu Kasım'da ve bazılarının aslında yorumunu yapacağımı size söylemiştim. Ve bu ay okuduklarımda her birini yorumlamak için aşırı derecede heyecanlıyım. Ve hatta en çok merak ettiğiniz kitaplardan birisi olan Bülbül Kapanı'yla başlamak istiyorum. Ama öncesinde siz bu ay neler okudunuz, hangi kitapları sevdiniz, hangi kitapları sevmediniz, kaç tane kitap okudunuz aşağıya yazarsanız beni çok mutlu edersiniz. Bülbül Kapanı'yla başlıyorum. Bülbül Kapanı'nda Timur Tönge isimli bir Türk askeri var ve aynı zamanda Ahu diye bir kadınımız var, Ahuzar. Ahuzar da bir savaş muhabiri fakat bir gün Beyrut'ta bir patlama gerçekleşiyor ve bu patlamada Timur Ahuzar'ın hayatını kurtarıyor ve sonrasında da Ahuzar kendini artık bir radyo çalışanı olarak, radyo yayıncısı olarak buluyor. Ve onun daha güvenli olduğunu düşündüğü için hayatından biraz daha memnun. Çünkü kardeşi için de kendisi için de istediği tek şey aslında birazcık güvenlik ve birazcık sevgi. Gel zaman git zaman tabii Timur Tönge ile karşılaşmıyor Ahuzar ve karşısında da bir tane ona sürekli bela olmuş Kenan Kralşan diye bir adam var. Ve Kenan sürekli Ahuzar'ı rahatsız ediyor. Ve Ahuzar artık bundan bir kaçış yolu bulamıyor ve artık delireceğini hissederken bir bakıyor ki bir gün Timur Tönge onun yanında, Kenan Kralşan'ın, ve Timur Tönge'den yardım istiyor. Bana yardım et çünkü senin Türk askeri olduğunu biliyorum ve artık hani bir şekilde bu adamı sen çökertmek için buradasın onu da biliyorum ve bana yardım edersen eğer o zaman birlikte güçlerimizi birleştirebiliriz. Çünkü ben de Kenan'ın arkasından çok fazla araştırma yaptım ve onun hassas noktalarını biliyorum diyor. Ve sonrasında da Bülbül Kapanı'nı okumaya başlıyoruz. Aslında bu arada yazarın söylediğine göre ikinci kitabı yazarın internet sitesinde mevcut. Ben ikinci kitabını da okudum. Hatta üçüncü kitaba geçtik. Üçüncü kitabını da okudum ve şu an günceldeyim. O yüzden aslında Bülbül Kapanı'nı gösterirken iki tane Bülbül Kapanı göstermişim gibi düşünebiliriz. Gerçekten çok akıcı, aşırı eğlenceli ve aşırı derecede dram dolu bir kitap aynı zamanda. Loressima'nın zaten genel yazımı bu şekilde. Yani çok dramatik hikayeleri çok komik anlatabiliyor ve çok komik hikayeleri bir anda dramatik bir olaya dönüştürebiliyor. Okurken hem ağlıyorsunuz hem gülüyorsunuz gerçekten. Ardından yine merak edilen bir kitap olan Hizmetçi İzliyor'dan devam edeyim. Bu Hizmetçi serisinin 3. ve son çıkan kitabı. Yanlış hatırlamıyorsam bir tane daha kitabı çıkacak ama ondan tam emin değilim Türkiye'de çıkar mı çıkmaz mı. Siz daha iyi biliyorsanız aşağıya yorum yapmayı lütfen unutmayın. İlk kitaplarda okuduğumuz Millie'nin artık 2 tane çocuğu ve çok güzel bir eşi var ve mükemmel bir hayat yaşıyorlar. Yeni bir muhitte taşınıyorlar ve bu muhitin çok güvenli ve çocuklarının yetişebileceği için çok uygun bir yer olduğunu düşünüyorlar ve o yüzden bu muhite taşınıyorlar. Tüm korku filmlerinin başlangıcı gibi bir hikaye aslında ve daha sonra öğreniyorlar ki aslında bu muhit bu kadar da güvenli bir yer değilmiş. Taşındıkları günden itibaren yan komşuları Millie'nin eşi Enzo'ya flörtöz hareketlerde bulunmaya başlıyor ve Millie ne yapacağını bilemiyor. Çünkü biliyorsunuz Millie biraz vahşi bir karakter Eğer bir şey yapmaya karar verirse çok kötü bir şey yapmaya karar verir. Ama kendini tutuyor, bir şey yapmamaya çalışıyor. Üstelik bir başka komşuları da her dakika boyunca onları gözlemliyor sürekli. Gerçekten korkunç ve böyle gergin bir muhite taşınmışlar aslında. İlk iki kitaba kıyasla bu arada bence bu kitap biraz sönük kalmıştı. Serinin son kitabı mı işte o noktada sanırım son kitabı diye düşünmeye başladığım durum. Çünkü ilk iki kitap kadar bayılmadım buna. Yani okurken evet yine aktı, sürükleyiciydi ama bir yazarı çok iyi tanımaya başladığınız zaman onun yapacağı twistleri de anlıyorsunuz ve bu yüzden aslında böyle tadı kalmıyor. Çünkü zaten böyle yapacağını biliyorsunuz ve beklentinizin dışında bir şey olmuyor kitapta. O yüzden benim için tam olarak böyleydi. Son zamanlarda yazarın hangi kitabı çıktıysa direkt koştum, kaptım, aldım ve okudum. O yüzden artık yazarın kalemine çok hakimim. Hatta belki gereğinden fazla hakimim. O yüzden beni hiç şaşırtmadı. Özellikle de sonu beni hiç tatmin etmedi. Yani her şeye geçtim, sonunun beni tatmin etmesi gerekiyordu ama maalesef etmedi. Ama aşırı derecede akıcı bir kitap. Hani bu yüzden tavsiye ederim. Bir günde okudum. Yani eğer dediğim gibi sadece bu seriyi okursanız bence çok seveceksiniz ama yazarın diğer kitaplarını da okumaya başladıkça demeye ve benim gibi düşünmeye başlayacaksınızdır diye tahmin ediyorum. Ardından benim bebek yazarımla da aynı muhabbet oldu. Benim bebek canım, bebeğim, meleğim yazarım Alex Mihadelis. Hala bu arada okunuşunu bilmiyorum şu yazarın. Çok keyifli gerçekten. Hiddet diye bir kitabı çıktı ve çıktığı an ben kafayı yedim mutluluktan. Çünkü Sessiz Hasta benim en sevdiğim polisiyelerden bir tanesidir. Yazarı da çok severim. O yüzden hemen kaptım. Zaten bu arada İngilizcesine de birazcık göz dikmiştim. Eğer Türkçesi gelmese İngilizcesini okuyacaktım. Lana isimli bir Hollywood yıldızı var. Aşırı güzel bir kadın ve aurası o kadar yüksek ki çevresindeki herkes ona aşık gerçekten. Ve onlardan bir tanesi de çok uzun zamandır çevresinde bulunan yakın arkadaşı olarak düşündüğü Elliot isimli birisi. Bir gün Lana'nın eski kocasının aldığı bir ada var ve oraya gidiyorlar, Yunan adası. Oraya gidiyorlar tatil için tüm arkadaş çevresi. Elliot da var bu çevrede. Ve o adada o günlerde mükemmel bir cinayet işleniyor. Adada sadece bu 6 kişi var arkadaş çevresinden ve dışarıdan birisinin gelmesi imkansız. O yüzden adadan birisi işledi bu cinayeti ama kim ve neden işledi? Yine aynı şekilde bu kitapta olduğu gibi yazarı tanıdığım için artık üst üste kitaplarını okuduğum için twistleri anlıyorum. Yine <laughs> hani şey diyorum, evet bu böyle olabilir, şu şöyle olur. Hani bir noktada şöyle bir şey yaşanmıştı, bunun devamı gelir falan diye düşünmeye başladığım için maalesef bu kitap da beni birazcık tatmin etmedi. Ama yine de kalemi o kadar çok akıcıydı ki okumaya devam ederken sürekli bir sonraki sayfayı çevireyim ve neler oluyor diye merak edeyim diye düşünüyordum. Yitik Kızlar ve Sessiz Hasta bence çok iyiydi. Zaten çoğunluk yorum olarak böyle düşünüyor. Hiddet onların hype'ına yaklaşmış bir kitap değil. Onları yakalayabilmiş bir kitap maalesef değil. Ama yine de okunur mu? Okunur. Polisiye olarak güzel midir? Güzeldir.
Twist'i de güzeldi bence ama dediğim gibi ben biraz olmadı ya. <laughs> Birbirimizi mahvettik bu yazarlarla gerçekten. Ardından yine Freida McFadden'den, bu hizmetçinin yazarından iki tane kitap çıktı. Onları da hemen okudum. Bunu okudum, D Koğuşu'nu. D Koğuşu bu arada gerçekten çok iyi bir kitaptı. Gerçekten çok iyiydi. Yani buna polisiye diyemeyiz. Daha ziyade gerilim diyebiliriz. Bir tıp öğrencisi olan Amy'nin hikayesi aslında. D Koğuşu bir psikiyatrik koğuş ve burada gerçekten çok zor durumda olan işte şizofreni hastaları, işte dışarıya rahatsızlığı olabilecek hastalıklar olan, psikolojik hastalıkları olan insanları aldıkları bir yer var. D Koğuşu orası. İyi bir öğrenci olabilmek adına D Koğuşu'nda bir günlük bir staj yapması gerekiyor Amy'nin. Fakat eskiden bir tane çok yakın arkadaşı olan Jane bu klinikte kalıyor. Amy bu koğuşta nöbet tutmaktansa birçok şeyi tercih edecek olmasına rağmen tabii ki de hani bir şekilde sorumluluğunun sahibi oluyor ve sonrasında da oraya gidip nöbetini tutmaya başlıyor. Ve hatta daha da kötüsü eski sevgilisiyle o nöbeti tutmaya başlıyor. Tabii sonrasında her şey karışıyor ama karışan şeyleri söylemek çok büyük spoilerlara girer. Sadece şunu söyleyeceğim. Gerçekten çok iyi bir kitap. Gerçekten eğer gerilim ve twistli bir şey arıyorsanız, hani gerilim adına çok bir şey bulur musunuz? Ya bulursunuz ama mükemmel bir gerilim kitabı diyemem bu kitap için. Yine de eğer böyle birazcık merak uyandırsın ve neler olduğunu anlamaya çalışırken bir büyüleneyim, bir kitabın içinde kaybolayım diyorsanız tavsiye ederim. Ben bunu Alsancak tramvayında okumaya başladım. Evime gidene <laughs> kadar bitirmiştim, öyle söyleyeyim. Yine aynı şeyi diyorum. Yazarın tüm kitaplarını okuduğum için ters köşenin nereden gelebileceğini tahmin etmiştim ama yine de beni büyüledi. Yani o tahmin etmiş olmama rağmen o kitaptaki böyle bir tat benim dilimde kaldı, damağımda kaldı. O yüzden sevdim diyebilirim bunu. Ve sevmediğim bir kitabı göstereceğim maalesef. Şizofren isimli bu kitabı okudum. John Katzenbach'ten. Herhalde böyle okunuyordur. Okunmuyorsa da katlettim şu an ismi. Ya bu kitap benim için böyle sakız gibi uzadı, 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 okudum ama bitmedi. Böyle gerçekten beni duvardan duvara vurdu bu kitap ve paspasla öldürdü beni gerçekten. O kadar uzun bir süre okudum ki bir süre sonra artık sadece bitsin diye okumaya başladım. Bu hissiyatı biliyor musunuz bilmiyorum. Ben çok yaşıyorum. Bir şeyleri yarım bırakmaktan hoşlanmayan birisiyim. O yüzden sürekli böyle bir kitap okudum ve atıyorum 150. sayfasına geldim. Abi hadi bitirelim ya falan deyip böyle ağlaya ağlaya o kitabı okuyorum. Neyse, Francis isimli bir karakterimiz var ve şizofreni hastası olduğu için Cleo gibi, işte Sırık gibi arkadaşlar edinebileceği bir akıl hastanesine yatırılıyor. Sonra bir gün hemşirelerden birisi bir cinayete kurban gidiyor ve ondan sonra da tabii ki de tüm akıl hastaları sorguya çekilmeye başlıyor. Savcı cinayetlerin failini bulmaya çalışırken Francis de Peter'dan, yani yakın arkadaş olan bir itfaiyeciden yardım istiyor. O da akıl hastanesinde kalıyor bu arada. Kaçırdıkları her dakikada gerçekten bu sorgulamada birkaç kişinin daha ölebilme riskini taşıdığı için çok büyük bir kaçma kovalamaca okumaya başlıyoruz. Fazlaca uzatılmış olmasa konusu çok güzel ve gerçekten hani sürükleyebilecek bir kitap ama fazlaca uzatılmıştı, o yüzden sakız gibi uzadı. Son 100 sayfanın hatırına kesinlikle önerebileceğim bir kitap ama ondan önce bayağı bir sıkılma döngüsüne gireceksiniz ama o son 100 sayfayı okuduğunuzda ben bu kitabı beğendim ve arkadaşlarıma da önerebilirim kısmına geçebilirsiniz. Ya ben geçmedim çünkü benim karakterim nedeniyle birazcık böyle fazla sıkılan, hani hızlı sıkılabilen birisiyim. O yüzden bir kitabın beni hızlıca içine çekmesi gerekiyor. Hani tabii ki de bazı kitaplarda böyle emek harcamak, işte onu anlamak için uğraşmak çok önemli ama günümüz topluluğunda bence hani dikkat odağımız çok azken bu tarz kitaplar gerçekten hani böyle evliya sabrı istemeye kayabiliyor bizim için. O yüzden bilemiyorum Altan. Gerçekten bilemiyorum. Okuduğum kitaplar genel olarak, hatta direkt yani bir tanesi hariç full polisiye gerilim fark etmişsinizdir. Artık yani bayağı sevdiğim bir janra bu. Ama romantik kitapları da çok seviyorum. Ayrıca bana Instagram üzerinden şey yazmaya başladınız. Bülbül Kapanı'ndan ziyade söylüyorum bunu. İşte asker kurgularını daha fazla okur musun? Asker kurgularına dair bir video çeker misin gibi. Eğer isterseniz öyle bir video çekebilirim. Asker kurgusu kitapları aldım ve hadi okuyoruz gibi. O yüzden beğendiğiniz asker kurguları varsa aşağı atarsanız beni çok mutlu edersiniz. İzlediğiniz, vaktinizi ayırdığınız için çok teşekkür ederim. Umarım siz de benimle okuduğunuz kitapları paylaşırsınız. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşçakalın.